Herkese selamlar Ordan Burdan kanalından değerli dostlar. A yüz bir marketlerde bu hafta sonu başlayıp dört Ağustos'a kadar geçerli gıda temizlik ürünleri var. Birlikte bakalım haftanın yıldızlarında dört Ağustos'a kadar neler var. Doğuş Demlik Poşet Siyah Çay çeşitleri, ister Black Label ister Earl Grey, biraz daha farklı bir kokusu oluyor bu Earl Grey'in. Yüzlü paketi elli dört elli. Namet Dana Mangal Sucuk üç yüz elli gram seksen sekiz doksan. Nimet ya da Feast markasından ya da Torku markasından dondurulmuş soğan halkası. Ürün markaları bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor. on sekiz doksan. Biscolata Pia Frambuaz Jöleli Bitter Çikolatalı Kek on üç doksan. Akmina Sade Maden Suyu bir litrelik sekiz kırk beş. Yudum Omega üç Bitkisel Karışım Sıvı Yağ üç litrelik doksan dokuz lira. Eti Cici Bebe Bebe Bisküvisi on dört doksan. Eti Pay Kek Şekli Şahane Çikolatalı Soslu Fındıklı Kek yirmi iki doksan. Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri var. İki farklı kokusuyla elli dört yıkama yapılabiliyormuş değerli dostlar. bin üç yüz mililitre kırk dört doksan. Veet Klasik Ağda Bandı on ikili otuz dokuz doksan. Veet Klasik Tüy Dökücü Krem var. Bu da yüz mililitrelik otuz dokuz doksan. Birşah tam yağlı homojenize yoğurt üç kiloluk kovasında altmış iki lira. Peynes tam yağlı taze beyaz peynir bir kiloluk kutusunda doksan iki elli. Birşah kaymaklı tava yoğurt bir buçuk kiloluk kutusunda kırk üç elli. Yayınımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Desteklerinize teşekkür ediyoruz. Günün her saatinde, her vaktinde, er ya da geç bir şekilde destek olduğunuz için, izlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna dokunmayı unutmayın. Birşah laktozsuz süt bir litrelik kutusu on sekiz elli. Peynes süzme tam yağlı taze beyaz peynir. Az önceki beyaz peynirdi. Bu da süzme peynir. bir kilosu yetmiş dokuz elli. Ahir tam yağlı taze beyaz peynir dokuz yüz gramlık kutusunda doksan beş lira. Milk'ten tuzlu tereyağı dokuz yüz elli gramlık kovasında yüz altmış dokuz elli. Tarabya tulum peyniri iki yüz elli gramlık ambalajında kırk yedi doksan, yani kilosu ne kadara geliyor? Yaklaşık işte bir iki yüz liraya falan geliyor. Milk'ten çikolatalı puding dörtlü ambalajında on dört doksan. Eker sade kefir bir litrelik yirmi dört elli. Altın Kılıç'ın sade kefiri var bir litrelik, bu da yirmi altı elli.
Bozbey'i olgunlaştırılmış klasik inek peyniri A yüz bir indirimleri ve kampanyaları içerisinde kırk iki elli. Tarabya hellim peyniri var. Bu da farklı bir yörenin. iki yüz elli gram, bu da otuz dört elli. Torku dilimli burger peyniri hazır dilimlenmiş yetmiş dokuz lira, üç yüz elli gram bu arada. Karper sürülebilir üçgen peynir yirmi dört tane var içerisinde kırk iki elli. Özellikle simit, peynir, çay, e, harika bir üçlü oluyor. on T L ve üzeri alışverişlerde de A yüz birin klasik kampanyaları var biliyorsunuz. Coca-Cola Zero ya da Sprite'ın gazlı içeceği altılı kutusu elli beş liraya geliyor. Marmara Birliği'nin kuru sele siyah zeytinin de sekiz yüz gramlık kutusu on lira üzeri alışveriş yapanlara kasada kırk dokuz doksan beş. Ovadan pirinç Yasemin kokulu bir kiloluk yirmi dört lira. Berona makarna çeşitleri. Bunu da A yüz bir mağazalarında görebiliyoruz bu markayı. Farklı farklı işte spagetti var, burgu var, kesme var, kalın kesme var dokuz T L. Yöremce bulgur var, köftelik bulgur bu. bir kiloluk ambalajı on dört lira. X-Roll bisküvi, finger bisküvi üç paket var içerisinde dört yüz elli gramlık on beş T L. X-Roll bisküvi çikolata kaplamalı sandviç marshmallow, yani, e, bu neydi? Ülker'in Halley tarzında bir şey. sekiz tane var içerisinde on dört elli. Eticin bisküvi portakal jöleli yedi doksan beş. Eti hoşbeş gofret, kakaolu gofret on dört yirmi beş. Lupo kakaolu sade marshmallowlu kekler var on sekiz elli, e, abur cuburlar arasında. Rexona kadın ya da erkek deodorantları farklı farklı koku çeşitleriyle yetmiş sekiz yetmiş beş tanesi. Arko Soft Touch Krem yirmi dokuz elli. Axe erkek deodorantları dört farklı koku çeşidiyle seksen iki yetmiş beş tanesi. Silk Blue'nun erkek atleti de A yüz bir aktüel ürünlerinde haftanın yıldızlarında dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olacak. Bunun da fiyatı otuz altı lira. Ürünler bu kadardı değerli dostlar. Fa-, çok fazla bir, e, ürün yoktu. Var olanları resmi katalogdan, afişlerden size haber vermeye, bilgilendirmeye çalıştık. Çok daha fazla ürünü, farklı çeşitleri hem kanalımızda görebilirsiniz hem de A yüz bir Aktüellerin resmi internet sayfası, sosyal medya hesapları A yüz bir Kapıda cep telefonu uygulamasında da bulabilirsiniz. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, abone olanlara, bildirimlerin tümünü açanlara çok teşekkürler. Yarın yeni videolarda yeniden karşınızda olmak dileğiyle.